Mı? Allah Allah, nereye düştüm?
Abi ben aşağı indim. Ben başka yere indim.
Nasıl başka yerinde ya?
Ölüyorum ben.
Nasıl ölüyorsun?
Alo.
Nasıl ölüyorsun ya?
Help me.
Oğlum saçmalama.
Alo.
Ne oldu? Ses mi gitti? Adamın sesi gitti ya.
Yo yo yo.
Hay kör şeytan.
Kanka bitti bitti. Beni bitirdi. İzliyorum ben. Ya abi ya. Olmadı.
O?
Sen nerede geziyorsun sempatik panda?
Ne bileyim, adam kovalıyorum ben. Benim sesim...
Abi içeri girsene, içeride bir sürü adam var.
Geliyorum sana ya.
Abi ben seninle sohbet edeyim. Sıkıntı yok yani. Ben seninle sohbet edeyim.
Neden sesler geliyor ama?
Ya abi bağırıp duruyorlar ya, gıcık oluyorum. Gecenin kaç olmuş ya.
Yok, böyle bir sürtme sesi duydum ama.
Hala dışarıdalar. Nimet abla diye bağırıyorlar.
Biz burayı temizlemiş olamayız ya.
Oğlum burası temiz olamaz ya.
Cevaplayayım mı seni? A. Bulmaca çözüldü mü?
Bil
Ne oluyor lan orada?
Abi sandığı aç sandığı.
Adam sandıklarımız çıkmış. Ya ben niye bu kadar kötü espri yapıyorum ya? Firavun'un laneti
Aynen. Niye?
başlayacakmış birazdan. Oğlum herif mezarlık falan kasıyor lan. Kanka sen bas, ben bakıyorum, tutuyorum burayı. Kediyi buldun. Zeka seviyen yetiyordur inşallah. Yetiyormuş lan. Ben bu miniyi alayım ya. Lazım olur.
Abi ben çıkıyorum.
Yayına mı devam edeceksin?
Lobiye döneyim. Lobiye döneyim.
Yayına mı bakacaksın? Tamam.
Yayından bakayım.
Hayır, yayına mı bakacaksın?
Zaten sen noob birisin. Ölünce hemen gireriz.
Tamam.
Kusura bakma, yanlış dedik ya.
Enemies ahead!
Adam gelebilir ha, biraz hızlı ol.
Sen çok kral bir adamsın.
Teşekkür ederim. O senin krallığın. Biri var.
Adam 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 adam.
Sağda biri var.
Adam adam adam.
Biri daha vardı lan. Burada.
Evet evet evet. Kaçma kaçma.
Hallettim.
Helal sana.
Uhu.
Kimsede de 7.62 yok ya. 7.62 sıkıntısı çekiyorum ha. Oğlum o adamı ben vurdum ya. Abi diyebilirdin. Gelebilir. Gel abi diyebilirsin. Neyse herif. Allah bomba. Biri geldi. Gel bakalım. Oğlum o bombayı sen mi attın başkası mı attı? Abi böyle de şimdi troll adamlara denk gelince de zor oluyor. Bombayı kim attı acaba?
Abi orası temiz mi?
Bombayı sen mi atıyorsun 3 numara?
Hayır.
Oğlum tribe giriyorum ben yarım saattir burada. O yüzden soruyorum. Aha. Aha. Biri var oğlum burada ya. Gelin gelin. Allah'ım. Çok korkuyorum. Ben şunu açıyorum kankalar.
Abi 10 dakika boyunca buradayız.
Etkinleştirdim. Kapı kapandı. Biz bizeyiz.
Oradakini etkinleştirin abi. Abi şimdi bunu nasıl yapacağız?
Önce yılanları mı? Al bunu. Seni küçük iğrenç yaratık. Al bunları. Seni iğrenç yaratık. Oğlum o bomba bana geldi ya. Allah.
Abi onu öldürün, çabuk çabuk öldür öldür. O velet ol. Abi öldürün bana gelin.
Deniyoruz. Aa, çok.
Tamam abi gelin gelin, beni kurtarın beni kurtarın.
Çok. Çok.
Abi beni kurtarın, ölüyorum.
Tamam dur sakin ol.
Herif sandığı lootluyor ya.
Abi dışarıda çok fena fight dönüyor.
Ya dışarısını boş ver zaten, dur. Sen bir canını topla. Herif loot'un kralını aldı ya. Bir nefes al da ben de alayım. Oğlum hiçbir şey alamadım ya.
Abi 8-2 salsana ya.
Lan yazıklar olsun.
Abi 8-2 salır mısın?
Al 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 tamam al. Aç köpekler ya. Bir şey.
Atmadın ya.
Hiçbir şey bırakmamışlar bana. Hani takım oyunu, hani şey.
Ya
Oho.
abi çok ayıp ettin.
Pah. Resmen hainlik koktu, hainlik. Hala havada mıyız ya? Yazıklar olsun. AVM çıktı zaten o kesin. Aha aha. Ah.
O abi beni tarıyorlar.
Tapınaktan tapınaktan. Allah. Ben göremedim ama.
Bu nasıl bir şey abi?
Oy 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 oy.
Kapına şuraya çıkmış.
Fena fena o adamlar. Fena vuruyor. Atlarlar mı acaba? Ha, gidiyorlar. Lan. Herifler hiç şey yapmadı ya. Sektirmediler. Efendim Emirhan. Adamlar şeyden saldırdı ya. Gelmişler. Ne? Nasıl ölmez? Kim kimi bitiriyor acaba? Kim kimi bitiriyor? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Watch out!
Öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle bitirme falan ben bilmiyorum. Görmedim ben. Efendim abi. Abi benim canımı doldurmam lazım şu anda. Ama Allah. Şey yap. Sağ tarafa doğru git. Ha o aşağıda bak bak. Karşı, aşağıda ev var ha. Direkt oraya in. Zaten şu hayatta beni kim dinliyor ki ya?
Watch out! Watch out!
Ne? Orada mı adamlar? Emin miyiz? Zaten benim maşallah dediğim 3 gün yaşıyor. Şuraya bak. Aman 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 aman. Seni okuyorum okuyorum. Oda kartı dedin. 2 vs 2 dedin. Tamam dedim. Asıl sen beni dinlemiyorsun Emirhan. Ben seni okuyorum, okumaz olur muyum? Yok kafamıza düşmez ya, binadayız. Ben seni okuyorum abi. 2 vs 2 atalım dedim. Kuzenim var dedin. Ben de tamam dedim.
Hatta kanka yavaşla. Aynen. Bu durumda benim görevim ne olacak? Ben M24 oynamam. M416 ile vur patlasın çal oynasın. Haydi bakayım. Kanka burada adam yok dedik ama. Yapma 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 yapma. Yapma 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 yapma. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Devam et. Şu binaların orada dur. Dur orada. Dur orada. Dur burada. Senin yüzünden öleceğiz var ya. Selam okunmuş ne haberdi? Evo oda. Evo oda. Kar yok galiba bende Evo. Erhan hoş geldin. Nereden anladın ya? Haber de vermedim ha. Kar önemli ya. Bunlar göstermeyecek galiba. Kullanmamaya çalışıyorum yani. Kullanmak istemiyorum. Şu hangarı alacağım. Adamlar soldadır diye hayal ediyorum ama sağdan adam çıkarsa işimizin rengi maviden kahverengi olur. Yani herkes bilir kahverenginin ne olduğunu. Ne oluyor orada? Orada bir ilk yardım şeyi var. Kanka 4 kişilik bir takım olabilir karşı taraf. 3 numara.
Tamam.
Gördüm. Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ki? Arkadaşları nerede bilmiyorum. İkinci drop'unu orada düşürdüm. Şu yerdeki. Ağacın arkasındaki kankileri gelmedi. Buraya bakan da yok herhalde ya. Bak chat'i gene bizimkiler şey yaptı ha. Çok iyi. Nerede vurdun?
Düşman görüldü.
Tamam abi. Arkadaşına gidecek. Onlar bir takım. Düşürdün. Orada iki kişi düşürdün. İki kişi kaldı o zaman. Onu sağlı gelen olursa diye çok acayip tırsıyorum ya. Alandan sonra bakacağız. Vurduklarımız düşmedi ha reis. Sola doğru gidiyor. Çıktı. Soldaki drop'a doğru gidiyor. Arkadaşına gidecek büyük ihtimal. Taşın oradakini kaldırdı. Taşın oradakini kaldırdı. Vurdu beni. Tam karşıdaymış ha. Biri öldü. Sağdan geliyor. Sağlı gelecek. Beni kaldır bırak. Ben kendim kaldırırım. Beni bırak abi.
Alanın içine girmemiz gerekiyor bu arada. Oo, Erhan da geliyor ambara. Siz de ayarlayın abi chatte. Görüyorum ben drop'un orada adamlar. Tepedeki drop'un orada bir tanesi. Iskalalım. Düştü. Düştü. Öbürü taşın oradaydı. Taşın orada karşıda 260. Bir tanesini tepede düşürdüm. Bir şeyler yapıyor orada ama. Düştü. Bir kişi kaldı gibi ama. Helal be. Çok güzeldi be.